Bir arkadaşlarımı arayayım ya. Bana bir gelsinler. Lamacan'ı alayım. Lamacan. Kanka bugün bize gelin. Diğerlerini arar mısın? Ben size sipariş vereceğim getirden ya abur cuburları. Yok kanka, geliriz, yaparım. Hadi bay bay. Neyse. Bekleyeyim bunları. Ben şuradan getirden sipariş veriyorum. Cips al, bisküvi al, kek al, her şeyi al. Noodle da al. <sighs> Gel. Aa, geldi lan eve. Siparişlerinizi alabilirsiniz. Çok teşekkürler. Şunu şuraya şey yap. Aha, bizimkiler geldi. Çaycı ne yapıyorsun? Evi çok güzelmiş ya. Annenle baban nerede? Annemle babam şu anda işte. O yüzden değiller ve sağ ol evimi beğendiğin için. Sağ ol kanka. Çiğdem, bir şey ısmarlamadın mı bize? Ha? Getirdim tabii ki de. Dur şunları hazır. Tam hepsini doldurdum, yiyebiliriz. Gelin. Uy uşağım, takis gerçekten lezzetliymiş. Oğlum ben de hamsi getirdim, koy. Ben de erik getirdim abicim. Erik çünkü ben. Çok sağlıklıdır erik. Ben bir şey getiremedim. Yaprak sarma getirdim sadece, o kadar. Ben zaten her şeyi aldım. Siz de getirin demiş Lamacan. Ondan sonra Lamacan sen de getirdin. Eğer ben bir tane bir şey getirdim. Çok güzel tabi. Et. Çıtır et. Güzel. Koy onu da. Of be. Çok güzel gidecek bugün. Arkadaşlar hadi yiyelim. Yaprak sarmanı da alayım. Ayşe nasıl bakayım tadı. Çok güzel lan tadı. Çok teşekkürler. Rica ederim kardeşim. Uy şu an ben de deneyeyim şu yaprak sarmayı. Uy güzel. Uy şu an teşekkür ederim, çok güzel. Rica ederim kardeşim. Ben de bakayım şunun bir tadına. Oha çok güzel ya. Teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. Arkadaşlar bugün Geometry Dash Lite gelecek bu arada. Burada yine çekeceğim. Neyse devam edelim. Erik olacak, ben de deneyeyim erik adını. Çok güzel değil. Ya ben de bir deneyeyim, ben de bir deneyeyim. Şunu ye yeter. Benim yaptığım sermeyi çok beğeniyorsunuz bakayım. Çok güzel.
Arkadaşlar ya. Ben geleceğim şimdi ya. Susadım da. Gel ben seni şey yapayım. Al doldurdum. Çok iyi. Öyle siz mi yaptınız bu suyu? Annemle babam sucu ya. O yüzden çok güzel yapıyor suları. Öyle çok güzel ya. Lütfen çok. Ben biraz daha açacağım. Bardağı bile yedim lan ben. Abi birazcık televizyon izleyelim. Açıyorum ben televizyonu. O valla çok güzelmiş lan televizyon. Çok güzel şeyler açıyorum ben lütfen. Hadi izleyelim şunu. O lan adam ne yapıyor Batman? Batman oldu Spiderman. Batman oldu ya. Hadi bitti abi. Dışarı çıkalım ya. Uyuşam doğru. Uyuşam doğru ya. Ama çok sıcak. Uyuşam çok sıcak. Evet abi neyse ya. Şuradan erik alayım. Erik satıyorum. Hem de bedava. Arkadaşlar işte yaz geldi. Ondan sonra çok sıcak ya. Yeter ama. Bir de diyorsunuz ki çok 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 sıcak. Yaz geldi yaz 1 Temmuz 1 Temmuz. Oğlum kız doğru söylüyor ya. Ben şuradan çay alayım. Paranızı alın. Ay abi çok beğendim ya. Bu öyle bir şey unutmuştuk. Parti yapmayı unuttuk. O zaman bugün partisi gelsin. Lama kardeş doğru söylüyor. Bakalım, bakalım, bakalım bak. Bana lama deme artık. Lamacan da adım benim Lamacan. Lama değil ya. Biliyorum zaten senin adın lama olmadığını. Ve hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlığımız ayrılmasın bence. Değil mi? Abi bence harbiden arkadaşlığımız ayrılmasın. Çok eğlenceli şeyler yapacağız. Bitmesin yani arkadaşlığımız. Her şeyi yapıyoruz. Okulda kaçış diye bir video gelecek parti videosundan sonra. Oğlum okul bitti ya. He doğru. Niye okul videoları gelmiyor artık Doğuş okuluna biliyor musunuz? Çünkü okullar tatil oldu ya. Yani o yüzden Eylül'de gelecek onlar. Ondan sonra arkadaşlar bir şey yapalım. Bu bize parti videosundan sonra benim evime gelin. Ondan sonra arabayı yine yaparız. İyi bir olur ya. Çok güzel benim lamacım her şeyi korur. Beni çok korudu lamacım. Uyuşan en merak ettiğim evler zaten lamacanınkiydi. Şuradan bir tane de cips alayım. Size bir şey söyleyeceğim.
İyi, ben patates de getirdim. Siz de gizlice koy. Alayım. Yani bunu da getirdim. Çay mı hazırlayayım size, ne hazırlayayım bilmiyorum. Ve bunu da getirdim, bitti mi? Yani. Evet. Arkadaşlar ben de o parti videosundan sonra benim evime gittim. Ondan sonra benim evime gittikten sonra yolu parka gidelim bence. Doğru değil mi ya? Çünkü <laughs> eğlenmek istiyoruz biz ya. Eğlenmek, eğlenmek, eğlenmek yani. Aslında onun evine gittikten sonra ondan sonra Yunus Park'a gitmeyi doğru söylüyor ama Can, çünkü eğleniriz diye. Uşağım gerçekten yapalım mı ya? Dur. Şuradan bisküvi alayım. Ama çok sıcak ya. Piştim piştim ya, terledim zaten. Herkes terledi değil mi? Uy evet. Uy evet. Uy evet. Evet. Ama ya zaten terledim ya. Üstüme çıkaracağım şimdi. Sen de üstüme çıkaralım hepimiz. Ya da şaka yap. Biz bittik de öyle çünkü çok sıcak olacak bu. <laughs> Bu sene ya kesin biliyorum ya. Şu anda çok terledim. Geçen sene de terliyordum yani. Yani çok terliyordum. Ondan sonra bir terliyordum. Bu sene daha çok terleyeceğiz yani. Uf, vallahi billahi. Çok sıcak abicim ya. Çok sıcak. Piştim yani evde arkadaşlar. Şu anda burası benim evim biliyorum ama bu bizim evde sıcak. Vantilatör almam gerek eve. Ve benim de YouTuber olmam gerek yani ya. Hepimiz YouTuber olalım bence. Uşağım doğru ya. Doğu Sönmez gibi videolar çekelim artık. Bromis eksi 124'ten gibi videolar çekelim ya. Çok güzel videolar çekelim yani. Doğru olmaz mı yani ya? Eğlence videolar falan çekelim. Shorts, uzun video, oyun videoları. Her şeyi yapalım bence. Bilgisayardan bile video çekeriz arkadaşım ya. Öyle yaparız bence. Çok güzel olur yani. Ondan sonra şey yaparız bir de. Canlı yayın da açarız, gönderi de yaparız, oynatma listesi bile yaparız. Ondan sonra Doy Sönmez'le bir video çekeriz. Ondan sonra Sexy 124'te video çekeriz. Ondan sonra short canlı yayın çekelim. Ondan sonra Hepimiz bir video çekelim. Ondan sonra gel balık videosu çekelim. Hamsi ilk bitiren kazanır short videosu çekelim. Ondan sonra kanal isimlerimiz çok güzel olacak kesin, biliyorum onu. Ama bu sefer yapacağız gerçekten. Bunu gerçekten yapalım istiyorum çünkü para kazanalım yani. Para kazanalım. 300 milyon aboneye falan ulaşalım. Doğu Sönmez gibi abonemiz artsın yani. 365 abonesi var çocuğun. Ve onun gibi yapalım. 2 dakikadır konuşuyorum zaten burada. Bence doğru söylüyor Balıkcan ya. Benimkiler. Ben şey çekeceğim. Hepimiz beraber video çekelim. Hepimiz de PES oynayalım. Granny Multiplayer oynayalım sizinle. Öyle videolar çekelim. Ondan sonra çayı ilk bitiren kazanır short videosu çekelim. Ondan sonra lahmacunu ilk bitiren kazanır uzun videosunu çekelim. O yani parayı alır. İşte öyle. Ondan sonra zıplama videosu çekeriz. Ondan sonra Squid Game videosunu çekeriz. Squid Game oyunu oynarız. Öyle öyle videosu çekeriz. Short çekeriz. Gönderi yapıyoruz. Oynatma listesi oluştururuz. Canlı yayın yaparız. Short canlı yayın da yaparız. Ondan sonra bu sefer muzlu orale tekleme yapalım. Ondan sonra su tekleme yapalım ha. Soda tekleme de yapalım. Soda sevmiyorum ben ama soda içerim herhalde.
Ama benim kadar et yeme, patates yeme, shortlara ağzımı çekmek. Ondan sonra uzun short videosu çekmek istiyorum 3 dakikalık. Ondan sonra uzun video çekmek istiyorum. Ondan sonra canlı yayın çekmek istiyorum. Short canlı yayın da çekmek istiyorum. O yapma listesi de oluşturmak istiyorum. Gönderi de. Daha çok var yani. Çok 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 çok.
Ben anlatıyorum. Bir tane short video çekmek istiyorum. Lamacı da alacağım o çiçeği. Ondan sonra şey yapacağım. Şey yapacağım. Su tekleyeceğim küçük küçük bardakta. Ondan sonra her şeyi yapacağım. Ben her şeyi yapacağım. Bilgisayardan bile video çekeceğim. Kurkuyla bile çekeceğim ya. Gerçek haritayla da her şeyi yaparım. Üf, erik çok seviyorum. Neyse. Ben mümkün de erik tek ağzıma 10 tane erik ağza 10 tane erik alıp 10 tane erik alıp hepsi tek tek yiyeceğim onları. Ondan sonra su tekleyeceğim. Her şeyi yapacağım ben yani. Çok sıcak çok. Neyse arkadaşlar, videomu sevdiyseniz abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.